Ya Rabbim, Ya Rabbim biz bıraktık seni, sen bizi bırakma. Biz bıraktık dinini, sen bizi bırakma Ya Rabbim. Allah'ım bizleri yoluna, beni, evlatlarımı ve zevcemi yoluna hizmetkar eyle. Dinine yardımcı eyle. Gazze zulmünde, Filistin zulmünde sen bizleri o zulmün engellemesine ve zulmün durdurulmasına sen bizleri hizmetkar eyle. Sen bizleri memur eyle. Ya Rabbim bizlere uyanış ver. Ümmeti Muhammed'e uyanış ver. Bizlere sayesinde nimet verdin. Uyanışlar verdin. Anlayışlar verdin. Sen bizlere Ya Rabbim Gazze zulmünde uyanmayı nasip eyle. Bizleri yolda kardeşlerimize ve dinine yardımcı eyle. Bizleri zulmü izleyenlerden ve bir şey yapamayız diyenlerden değil, bizler elimizden ne gelir diyecek kadar ayetlerden uzaklardan değil, sayısız şey yapabiliriz ve istesek saniyesinde durur ya Rabbim. Ümmet istese sana gönül verenler gerçekten gönül vermiş olsa o savaş başlayamazdı bile. Allah'ım bizleri zulmedenlere meyletmekten uzak eyle. Aramızda niceleri var ki zulmedenlere yakınlık duyuyor. Onlara gönül veriyor. Ya Rabbim, hala daha dindarım geçirenler, falan okulu bitirmişler, falan yüksek okulu bitirenler, falan imam okulunu bitirenler, falan dini eğitimi almışlar, falan falan falanlar. Bakıyorsun ki kafirin yapmadığını Dinden uzakların yapmadığını yaparak hem senin ayetlerini biliyorlar, hem namaz kılıyorlar, hem sup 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 yapıyorlar. Ama kolayı da, Fanta'yı da, Yahudi her yönün desteği de lakır lakır yapıyorlar. Dünyevi keyif, zevk, makam, şöhret için bin bir proje imza atıyorlar. Milyon türlü dünyaya Wayne tipi, Wayne şeklinde dünyaya koşuyorlar. Fakat Allah'ın yolu dedim mi, sahte bir dava numarasıyla habire dünyaya çalışıyorlar. Sahte bir dava, dava, dava deyip tutturuyorlar. Dava dedikleri %100 cep davası, %100 heva, %100 put, %100 putçuluk, %100 zevk, sefa, şöhret, nam çıkar, torpil, iltimas. Ya Rabbim, bu beyinsizlere uyanış ver. Bu aramızdaki beyinsizler yüzünden bizi de helak eyleme. Ya Rabbim, %100 gittikleri yol sapkın, %100 gittikleri yol Siyonist yolu, %100 onlara küresel güçlere biat ediyorlar. Küresel güçlerin dediği her türlü Bakara 205'e muhalefet ve her türlü ayete Yahudi ve Hristiyanlar dost olmayın ayetini dahil bütün ayetlere ters yapılan her işe onay veriyorlar, her işi çeviriyorlar ve namazlı abdestli kişi de bunu normal görüyor ve Doğu Türkistan'da, Gazze'de, Myanmar'da durdurulacak olan zulmü, saniyesinde durdurulacak olan zulmü durdurmayıp onlarla bile bile işbirliği yapıyorlar, bile bile destek oluyorlar. Dindar görünüp onların ürünlerini lakır lakır içip, kelebur bedava ürünlerini lakır lakır sofralarda şarap gibi şakır şakır içip, o alkollü içkilerle, o alkollü kolayla, o lanetli bebek kanı olan içkilerle gidip bir güzel de cemaat namazı kılıyorlar. Oh diyor, karında kola, kafada mola deyip lakır lakır işten sonra Namazlarını kılıp peşinden sup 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 yaparak tesbihatlarıyla kendilerini Müslüman sanarak münafıkların peşinde yol alıyorlar. Allah'ım bu sonsuz beyinsizlerden dolayı bizi helak eyleme. İçimizdeki beyinsizlerden dolayı bizi helak eyleme. Tam bir akıl tutulması, tam bir beyin bunaması. Ya Rabbi bizleri arınmışlardan eyle. Bizleri atanmışlardan eyle. Zürriyetimizi ve bizleri ve ümmet-i Muhammed'i yoluna abd eyle. Dininden başka yol tutturma. Dininden başka yollara dava dava numarasıyla girip de bin bir türlü dümen çevirip %100 çıkar peşinde dolaşıp %100 dalavera peşinde dolaşıp sahte dava numaralarıyla dava dava deyip şeytanın bile gütmeye utanacağı davalara girip bu Allah'ın davası, bu Allah'ın yolu. Daha kim olsun ki, şu mu gelsin, bu mu gitsin? Biz en iyi davaya biz gidiyoruz diyen beyinsizlerden bize eyleme. Allah'ım şüphesiz varışımız sanadır, dönüşümüz sanadır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Subhaneke Allahümme. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrın fakir. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmi şeyin fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ül alîm. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme ya vasal mağfireti firli. Birahmeti ya erhamer rahimin. Selamun murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.